İsmin anagramlarını incelediğimizde çıkan ruhsal görevler şunlar. Kenz, Arapça kökenli gömülü hazine, içteki defineler anlamını taşır ve K-N-Z sessizlerinin birleşik titreşimini yayar. Bu adı üstlenen bilinç en başta iç hazinesini, yani sezgisel bilgeliğini açığa çıkarmakla yükümlüdür. Bunun için sabahın ilk ışığında yapılacak 11 dakikalık sessiz oturuş, kalp boşluğunda altın ışık küresi hayal etmek ve kürenin her nefeste genişleyerek bedeni doldurduğunu imgelemek somut bir başlangıç önerisidir. Hazineyi ortaya çıkarmanın kolektife katkısı, gizli potansiyel arkeoloğu olmaktır. Çevresindeki insanların öldüğünü sandığı yetenekleri canlandırmak, topluluk atölyelerinde gömülü mücevher temalı yaratıcı drama seansları düzenleyerek, her katılımcının çocukluk hayalini gün yüzüne çıkarmak kelebek etkisi yaratır. Bir olabilmek için Kenz bilinci, bulduğu her defineyi kişisel mülkiyet yerine ortak kudret olarak görmeli. Meditasyon, ilham metinleri ya da sanatsal eserler aracılığıyla iç hazineden süzdüğü ışığı paylaşmalı, telif ve ego duvarlarını mümkün olduğunca inceltmelidir. Böylece hazine tek sandıkta toplanmaz, sayısız yürek odasına eşit pay edilir ve kolektif yükseliş ivme kazanır. Nabız, NBZ üçlemesinin titreşimini taşıyan Türkçe atım, kalp ritmi, yaşamın vuruşu kavramıdır. Bu bilinci giyinen varlık, kendi biyoritmini kutsal metronom olarak dinleyecek disipline davetlidir. Sabah ve akşam parmak uçlarını şahdamara koyarak 33'er atıma kadar kalp sesini izlemek, ardından aynı sayıda şükür cümlesi fısıldamak, kişisel görev listesinin temelidir. Nabız enerjisinin kolektif görevi, topluluklara uyumlu ritim alanı kurmaktır. Müzikli nefes çalışmaları, senkron yürüyüş meditasyonları, açık havada davul çemberleri organize ederek, bireysel kalpleri tek kalpte buluşturmak yüksek fayda sağlar. Birlikle kaynaşmak için ise nabız bilinci, hızlanma ve yavaşlama anlarında çevresinin ritmine empatik ayar yapmayı öğrenmelidir. Toplu karar süreçlerinde gergin anı fark edip grup nefesini yavaşlatmak, çok sesli tartışmalarda ortak suskunluk vurgusu sunmak, kalbi kozmik şef gibi yöneterek kaostan uyum çıkarır. Kazan, KZN sessizlerinin ateşle kavrulmuş formu ve içinde maddeleri kaynaştıran büyük bakır tencere, pota demektir. Bu adı taşıyan bilinç, zıtlıkları eritirken ısıya dönüşen dönüştürücü rol üstlenir. Gündelik olarak duygu günlüğüne pozitif ve negatif tepkileri ayrı ayrı yazar. Sonra sayfayı ortadan dikey keserek iki sütunu karşılıklı okur. Ortak noktalara ısı resmi, alev sembolü çizer. Böylece kutupları tek kazanda kaynatır. Kolektif hizmeti, gruplaşmış kimlikleri ortak projelerde harmanlamaktır. Yemek paylaşım etkinlikleri, kültür kaynaştırma sofraları, disiplinler arası kazan laboratuvarı tasarlamak bu görevin somut izdüşümüdür. Bütünleşme için kazan bilinci, içeride aşırı ısınmayı engellemek üzere ara ara kapağı havalandırmalıdır.
Yani yoğun duygu biriktiğinde doğaya yürüyüş, suyla temas ya da yaratıcı dansla buhar tahliyesi yaparak bireysel potanın çatlamasını önler. Pota sağlam kaldıkça herkes o sıcak alanda gönül rahatlığıyla eriyip birleşir. Zebin, zeban, zabin, Farsça vurdu kökenli dil, lisan, ifade aracı anlamına gelir ve ZBN sertliğine akışkan bir ses yolu açar. Bu isme eşlik eden bilinç, sözcükleri yalnız anlam taşıyan semboller değil titreşim kodları olarak görüp dil zanaatkarı olmaya niyet eder. Her gün iki olumsuz, iki nötr, iki olumlu cümleyi aynı konu hakkında yazarak titreşim farkını fark etmeye çalışır. Ardından en yüksek frekanslı versiyonu seçip yüksek sesle tekrarlar. Kolektif planında görevi, farklı ana dil konuşan bireyler arasında çeviri köprüsü kurmak değil, ortak duygu lisanı üretmektir. Jest, ritim, görsel sembol ve koku eşleştirmeleriyle dil ötesi iletişim atölyeleri örgütleyerek küresel empati ağını genişletir. Bir olabilmek için zebin bilinci, dili ayrışmanın duvarı olmaktan çıkarıp yankısız yankı haline getirmelidir. Kelime seçiminde kavga çağrıştıran etiketlerden arınıp, özdeğer yükselten terimleri yaygınlaştırdıkça tüm zihinler aynı müziğe kulak kabartır. Beniz, BNZ dizilimiyle eski Türkçe'de yüz, çehre, renk manasına gelir ve görünen hal, deri altı ışığı frekansını taşır. Bu adın frekansına doğan bilinç, ayna seanslarıyla kendini okumakla sorumludur. Günde bir kez aynaya bakıp 90 saniye boyunca hiçbir mimik değiştirmeden göz bebeklerinin derinliklerine odaklanmak, ardından yüzüne düşen ifadeyi kelimelere dökmek benlik haritasını günceller. Kolektif hizmet sahası, görünmez duyguları görünür kılma sanatıdır. Fototerapi projeleri, duygu haritası workshopları, sokak aynaları yerleştirerek geçenlerin yansımasını bilinçli görmelerini sağlamak, beniz bilincinin çiçek açtığı alanlardır. Birlik adımında ise iç ve dış yüz barışmalıdır. Kişinin gerçek hissiyle taktığı sosyal maske arasındaki fark eridikçe aynalar perde olmaktan çıkar. Her yüz diğerini kendinde tanır ve tek çehreli kolektif beden doğar. Kenaz, İbrani alfabesindeki harfiyle avcı, iz sürücü, sezgisel gözcü anlamlarına atıf yapan KNZ varyasyonudur. Bu enerjiyi taşıyan bilinç, görünmez işaretleri okuyarak yol haritası çizen keşif kılavuzu rolünü üstlenir. Rüyaları sabah not defterine sembol sayı renk tablosuyla kaydetmek, sokakta karşılaştığı hayvanları totem kılavuzlarından kontrol etmek, haftalık işaret avı yürüyüşü yapmak temel şahsi ritüellerdir. Kolektif planda Kenaz, toplumu gölgede kalan tehlikeler veya fırsatlara karşı uyarır. Ekolojik kriz göstergelerini ağaç halkaları, kuş göçleri ve su pH değişimleriyle ilişkilendirip, halka açık paneller düzenlemesi buna örnektir. Bir olabilmek için iz sürücünün ego tuzağından kaçması elzemdir. Avladığı bilgiyi saklamayıp açık veri havuzlarına aktardıkça, herkes aynı patikaya ışık tutar ve bireysel kaşiflik, ortak rehberliğe evrilir. Zabun, Osmanlıca'da zayıf, dayanıksız fakat aynı zamanda yumuşak dokulu kumaş manasıyla ZBN titreşimlerinin latif uyumunu barındırır. Bu kelimenin bilinci, kırılganlığı eksiklik değil hassas algı anteni olarak kabul etme ödeviyle yola çıkar.
Günlük duygu hassasiyeti skalası hazırlamak, tetikleyici durumlarda his yoğunluğunu renk şiddet notasyonu ile kaydetmek, ardından beden gevşeme egzersizi yapmak kişisel bakım protokolüdür. Kolektife katkısı, savunmasızlığın dönüştürücü gücünü göstermekten geçer. Açık mikrofon etkinliklerinde kişisel kırılganlık hikayeleri paylaşarak toplumsal kabukları inceltir. Psikolojik ilk yardım grupları kurup duygu barınakları yaratır. Birlik aşamasında zabun enerjisi, güçlü zayıf hiyerarşisini eritir. Yumuşak kumaşın herkesin teninde aynı hissi uyandırdığını fark ettirip dayanıklılığı ortak şefkatte buluşturur. Böylece en hafif dokunuş bile tüm kolektif sinir sistemine şifa titreştirir.